Annem nereden izleyebilirim diyor. Gidem dedim.
E gel.
Oh, burada güzel bir kill yakaladı. Wo0t hızlı bir şekilde trade'ini alıyor. Site'de bir kişi daha var. Skyline'i de yakaladı. Ama Celasun düşürüyor onu. Deneme zor.
One enemy remaining.
Oh, Cino Kronomi nokta şey cross.
Oy, nice shot.
Evet, Alki'ye tekrar bir clutch pozisyonunda. Bu sefer denememesi için hiçbir sebep yok. Belki biri erken yürür diye short'a koydu cross'unu. Yalnız utility'leri kullanmaktan şey yapmıyorlar. Geri kalmıyorlar.
Yani çünkü şimdi hani hepsi kendini gösteriyor.
Utility'leri esirgemiyorlar.
Diyor ki hani bak diyor ben diyor dört üç versus birde kalsa diyor. Eko'da olsa diyor. Atarım skill'i. Oy.
Belki birinin midden geldiği konusunda. E, o ne yapıyor? Cino'ya bak. Delirme, delirme. <laughs> Selam.
Nihan hoş geldin.
I know exactly where you are.
Artık ben de nerf Neon. Ben halledeceğim o işi.
Spike down.
Büyük bir örgütlenme başlatıyorum Neon'un karşısına.
E, Celasun bu arada üç vurdu. Civciv elti miymiş sorusu geldi. Ben elçiyim, o elti.
Var mı başka şaka?
One enemy remaining.
Böyle uy, ne güzel döndü.
İyi şaka ama harbi iyi şakaydı.
Cino yetmiş can, elinde tek bir vandal denemeyecek galiba burada. Spike de düşük. Bu düşük yerden alması da çok kolay gözükmüyor şu an. kırk saniyesi var.
Harbi lan ama galiba şu an sesler gelmiyor parotların. Benim şey vardı geçen seneden. Ben elçiyim parotu vardı.
thirty seconds left.
Evet, senin elçi şey. Oo. Ama
Ama bu demek değil ki bu on bir kişinin A'sı ya da B'si bizi temsil edecek. Şu an kendi ülkemizin oyuncuları arasında beş versus beş atılıyor ve bu oyuncular arasından toplamda altı kişi seçilecek. dört tane erkek, iki tane kadın. cNed bu arada her pozisyon, bu pozisyonun hepsinde one tap atıyor.
Cino.
Çalışmış buna.
Proda ve Vandal nokta cross.
Ee, yani şu an izlediğiniz takımda kazanan kaybeden hiçbir önemi yok. Sadece koçumuz Vlad oyuncuların nasıl oynadıklarına, takım içi iletişimlerine, karakter kullanımlarına, skill kullanımlarına göre bir analiz yapıp bu analiz üzerinden altı kişiyi seçecek. Ve biz ayın on sekizinde yani on bir, on sekiz Kasım'da benim yine kanalımda burada olacağız. Asıl main kadro olur mu?
Oo.
Abla Allah için.
No, onu çok güzel.
<laughs> Dedik de gelmiş. Hoş geldin.
Dediğim dedin.
Abla yapma Allah. Ya Üveys sanki yanında Üveys Sup mu yazıyor?
Spike planted.
Bir sürü Üveys olabilir yani.
Ona da tap atarsa diyecektim. Yalnız agresif bir deneme.
Maçtan kopuyoruz.
One enemy remaining.
Agresif bir deneme. Uy, yalnız
Fark bu arada açılabilirdi geçen round gitmeseydi. Yani geçen round o şekilde bir gereksiz bir pick olmasaydı fark açılabilirdi. Şimdi beş üç, hatta bu roundu da e, A takımının alma ihtimali yüksek.
One enemy remaining.
Evet, skylen.
uy.
Oo. Skylen neymiş?
Round'un bu arada iki maçtır bayağı iyi frag katkısı veriyor Jiex. E
Spike down A.
Ay ama
alınmıyor bildiğin trade'i.
One enemy remaining.
Bu neymiş?
oo.
Ace.
Cypher'ın da bir canı var. Ace, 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 ace.
Trap.
Konuşacağız.
Aa, vermedi.
beş beş oldu. Ya bak bir tane round oyunun beş beşe gelmesine sebebiyet verdi.
beş beş. Alkia'dan güzel entry. Entry'nin arkasından muhtemelen trade'e birisi yürür diye Breach'ten bir flash geliyor.
Bir de smoke'ları düştü. Ya Wo0t entry mi? Niye koşuyorsun Wo0t?
Wo0t ben çıkar vururum diyor.
Sonra hop ölüyor. <laughs>
Yok.
Grounded.
Oo. O açıdan beklemiyordum muhtemelen.
I know exactly where you are.
Yalnız Jiex şu an aim'ine güveniyor az önceki şeylerden sonra. Her aim fight'e çıkıyor.
Mermi bitti.
Padişah koşuyor bu sefer. Oğlum herkes
Last player standing.
Tamam ya, en çok siz vurun. Hepiniz koşun.
bir, <laughs> bir koşuş bir koşuşma var sürekli.
<laughs>
C'den yürüyen bir padişah var. Bak, bak timing'e bak oğlum gerçekten.
Bak yine timing yedi. Evet, sürekli böyle timing yiyor yani. Bayağı şanslı.
Eyes down.
O Cino Dili entry ile geldi.
cNed'de smoke'lardan. E, bu arada cNed'de şöyle bir konuşmamız oldu geçenlerde. İşte dedi sen çok smoke'tan kill alıyorsun falan. Ben de dedim ki denersen sen de alacaksın.
Spike planted.
Bak dene dedim, alacaksın.
Evet bu arada.
Dinlemiş.
Careful now.
Smoke'tan vurmanın tek makarası çok denemek.
Trick shot.
Evet. Ama yani şimdi hissetmek de var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Çok denemek ve game sense.
O Trap'in
Bilmiyorum.
Trap'in var mıydı bir makarası yani? Benim anlamadığım, senin anladığın hani.
Last player standing.
Bilmiyorum. Şimdi yardıma geldiler. Bayağı kalabalık geldiler hem de.
Grounded.
Cino bir.
Eyes down.
Yine smoke'tan vurdu. Cino. Uş. Padişahın şeye bak. Cino bu maç dört kill aldı bu arada smoke'tan.
One enemy remaining.
Yani toplam onun üzerine yürüyecekler. Bir tane vurup dash açmayı deneyecek. Vuramadı ama.
Oo, bu arada Celasun'dan one tap geldi orada.
Şu an bir solo denemeler var.
Last player standing.
A'daki oyunu direkt hızlandıracaklar. Ya da saldırı takımı yaparsın. Mesela mid'deki oyunu hızlandıracaklar. Mid'deki oyun hızlanıyor. Kiwi burada belki biri trap'e yakalanır diye yukarıda bekliyor ama kimse o trap'e yakalanmayacak. Evet. Oo, beklemeyecekler diyordum. Bekliyormuş JrayN onu.
One enemy remaining.
Ne oluyor? Evet. Güzel. Bunu başka bir yere yıkabilirler diyordum.
İzleyemedim.
Yalnız orada hiçbir trap yok. Cino'yu tutacak. Cino da farkında bunun, yürüyor o yüzden. O trap'in üzerinden de atlayabilir. O yo. Çıt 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 çıt.
Ay kimse anlayamadı trap'i.
Yok.
Spike down mid.
İşte eski Jett olsa orada sağ tık sağ tık sağ tık.
Oo, hepsi. Ama o zaman da trap'e bakarlardı.
One enemy remaining.
Eğlence amaçlı düzenlenmiş bir turnuva.
Oo. Oo. Cino'nun buradan agresifine izin vermediler diyecektim. Wo0t. İki tane smoke'tan Wo0t vurmuş bu sefer.
Wo0t sonunda açılıyor. Hadi Wo0t.
Açılıyor dedin ya.
En sevdiğim pozisyon bu arada C'de.
Saçma bir vuruş yiyecek buraya.
I know exactly where you are.
Yani öyle bir anlatıyorsun ki ranked oynuyorlar. Hepsi taktik teknik bilen adamlar zaten. Evet de hani şu an buna ihtiyaçları yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben adamlar taktik bilmiyor demedim zaten.
Uy.
Padişah'tan iki tane güzel headshot geldi.
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
Wo0t bu arada buraya kadar geçmiş.
Zor olabilirdi. Biriyle karşılaştı. Süresi bitiyor yani.
Spike planted.
Stun geldi ama smoke var. O yüzden güzel şu an aslında Padisah oynayabilecek burada. Bir flash'ı daha var. Padisah o flash'tan kör olmayacak.
Last player standing.
Shorty çok güzel. Lyda'dan yardım geldi buraya. Cino'nun yakalanacağı yerde Cino bir yerlerden aramaya devam etti.
Ama burada zaten hepsi büyük oyuncu canım. Hepsinin de iyi, eğimleri de çok iyi yani. Sadece bazı oyuncuları izlerken böyle çok e, net bir eğimleri oluyor. Mesela skylen onlardan bir tanesi. Elif de, Elif de mesela öyle.
Kafayı yesin geldi.
Alkyia bu arada dört Alkyia'dan ace gelebilir.
One enemy remaining.
Ama
Yok mu? Wo0t bir ve üç.
arka olduğunu şu an hiç tahmin etmiyor. City'ye doğru gidiyor. City olduğunu düşünüyor.
Camera taken out.
Infoyu aldı şimdi.
Kamera infosu geldi.
Ya niye koşuyorsunuz?
Stun geldi bir de.
Alkyia'ya ace bak.
Suratlarınıza baktım. Biraz baktım yani beni özlemiş civciv.
I know exactly where.
Tam olarak az önce dedim ki Vlad gelsin bir şey soracağım ona diye.
Spike down A.
Alkyia'nın ace attığı round vardı ya. Atamadı daha doğrusu.
Ace değil dört kill de.
dört vurdu. O stunladılar sonra Wo0t'u.
Hı hı.
Bırakmadılar Alkyia'ya. Orada ne konuşuldu?
Orada eee, şey ya bilerek çalma değil, arka arka kolu vardı orada.
Bilerek çaldılar o ace'i. Çok bariz.
Eee alkyia önce şey C T'ye doğru pik atacak gibi oldu. Yok dedi, satmayacağım dedi kendi kendine.
Ha.
Ondan sonra aynen. Sonra arka kolu geldikten sonra da yani çıkıp stun'la vurdular. Ya alkyia hiç şey
Last player standing.
Celasun, Celasun koştura koştura geldi vurdu.
yapmadı yani.
Ee, T S bakabilir misin Vlad rica etsem?
Bunu derken de maç bitti.
Tabii tabii hemen.
Team B kazanıyor burayı da.
Evet bu arada G G V P.
Ben dedim ama Vlad geldiyse
Ellere sağlık. Son haritaya
T S
bitmiş bu maç diye.
geçeceğiz bu haritadan sonra.
T S açık bende ama e, mesaj.
Defenders win.